Selam arkadaşlar, Yunus Eser'in kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Eser. Hepinize benden sevgiler. Umarım iyisinizdir. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bu seferki videomuzun konusu karda araç kullanmak. Gerçekten zor, zorluyor. Münih'te inanılmaz bir kar yağışı başladı. Şimdi trafiğe doğru çevireceğim kamerayı. Hem etrafı göstereceğim sizlere. Yani hem etrafa bakarken hem de konuşacağım. Bu arada benim bu yaptığımı kesinlikle yapmayın. Yaptığım hiçbir şeyi kesinlikle yapmayın. <laughs> İsterseniz videomuza başlayalım. Videomuza başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, yorum yapmayı ve o güzel güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Şimdi video zamanı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz lapa lapa kar yağıyor. Yollar bayağı tutmaya başladı. Şu an 3,5'luk Ducato var altında. Araba boş arkadaşlar, patinaj çekiyor. Yokuş yukarı çıkarken, inerken kayma falan yapıyor. Yapabilir daha doğrusu. Onun için dikkatli araç kullanmamız gerekiyor. Mesafeleri her zaman için tutmak gerekiyor. Böyle yağışlarda özellikle 50-60 metre kadar ara bırakmakta fayda var. Gerçi İstanbul trafiğinde böyle kar yağmıyor. Yağsa zaten <laughs> zannedersem her yer kapalı. Şimdi yokuş yukarı çıkıyoruz. Duracağız, mecburen duracağız. İnşallah kalkabiliriz. Şöyle fazla yanaşmadan durduk. Otobüs falan ne kadar temkinli iniyor bilmiyorum. Kameradan nasıl görünüyor ama şöyle biraz çevireyim. Ne kadar görüyorsunuz değil mi? Ne kadar temkinli iniyor arkadaşlar. Bakalım biz kalkabileceğiz mi? Hadi, hadi kızım. Hadi kızım. Kalkışımızı yaptık ama gene duracak araçlar. İşte böyle arkadaşlar. En sevmediğim nokta böyle. Şimdi kar küreme yaptığım için yani karda araba kullanmaya alışkınım. Fakat sevmiyorum. Yani gerçekten tedirgin ediyor beni ve tehlikeli. Gerçekten buz üstünde gitmeye alışkınım. Yıllardır artık kar kürediğim için devamlı arabayla sağa sola A noktası, B noktası, C noktası derken tabi ister istemez alışıyorsunuz ama ona nazaran insan tedirgin oluyor arkadaşlar.
Onun için siz siz olun. Karda toplu taşıma araçları kullanın. Pek araba kullanmaya şey yapmayın. Yani sonuçta kaza yapma ihtimaliniz yüksek. Başkasının canına zarar verme ihtimali yüksek. Onun için hiç gerek yok arkadaşlar. Hiç gerek yok. Onun için toplu taşıma araçlarınızı kullanmak, yani toplu taşıma araçlarını kullanmak daha iyi. Hadi bakalım kalkacağız. Oo, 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 oo. Hadi kızım, hadi kızım. Hadi. Güzel. İşte yapma ya, yapma ya, bisikletli yapma ya. Bir de dönerken bisikletli bekliyoruz arkadaşlar ve yokuş yukarı çıkıyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Burada arkadaşlar bisikletliye, yani araç kullanan kadar hakkı var. Yani aracın sahip olduğu hakların hepsine sahip bisiklet kullanan bisikletli. Onun için bisikletliye sanki bir araçmış, zaten öyle de bir normal trafikteki bir arabaymış gibi davranmanız gerekiyor. Yoksa yaptırımları, cezaları büyük. Kar böyle dediğim gibi aniden bastırdığı için tabii hazırlıksız yakalandık. Ben de şimdi belki kar küremeye gideceğim. Şu anki durum nasıl bilmiyorum orada. Hani gideceğim bölgedeki yerde. Görüyorsunuz değil mi? Temizlikten koştur kar küremeye, kar küremeden koştur boya yapmaya, boya yapmadan koştur cam temizlemeye. <laughs> Boş durmak yok. Kamyon dönemedi. Gerçekten dönemedi kamyon. Abi kolay. Tam da trafiğin olduğu bölgeden gidiyorum. Evet arkadaşlar, karda araba kullanmak gerçekten zor ve tehlikeli. Onun için kullanmamakta fayda var. Demin de dediğim gibi toplu taşıma araçlarını kullanın. İşe gidip gelirken. <clears throat> Zaten işe gidip gelirken arabayla gitmek. Gerçi benzin de litresi kaç para oldu? Artık araba kullanmakta. Yani anladınız siz onu. <laughs> Burada bile zam geldi ya. 1.68 oldu arkadaşlar dizelin litre fiyatı. Gerçi ara ara düşüyor. 1.58'e düşüyor. Neyse yola çevireyim şimdi. Abi yokuş aşağı bile araba acayip patinaj çekiyor ya.
Yokuş aşağı inerken böyle yerlerde arkadaşlar devamlı viteste olsun arabanız. Düşürebildiğiniz kadar küçük viteste gidin ki durma mesafesini ona göre ayarlayabilirsiniz. Yani diyeceğim o ki gerçekten karda araç kullanmayı ben seviyorum. Şöyle seviyorum. Hani dağlarda falan böyle işte offroad tarzı gibi böyle. Daha öncelerden de iki tane, daha doğrusu bir tane Jeep tanıtımı yapmıştım. Önceki videolarımda var. Karda denemiştim. Ondan sonra benim canavarla drift yapmıştım. Çok zevkliydi. Bakın onun da linki şuralarda bir yerde. Onu da seyredin. Gerçekten keyifliydi. Karda araba kullanmak zor. Yani cambazlık istiyor. Onun için dikkat etmeniz gerekiyor. Ve her zaman için ki sırf karda değil ama yani her zaman öyle olması gerekiyor bence. Ama özellikle bir nebze olsun, özellikle karda araç kullanıyorsanız her daim deponuz full olsun arkadaşlar. Çünkü neyle karşılaşacağınızı bilemezsiniz. Hele hele ki özellikle uzun yol yapıyorsanız, yani yarım depoya düştüğü an itibariyle ilk gelen benzincide durun ve tankınızı, yani benzininizi ya da dizelinizi alın. Hatta ve hatta bir 10 litre de rezerve bidonda benzininiz ya da dizeliniz bulunsun. Yol hali tıkanır, aracınızı çalıştırırsınız, kaloriferinle ısınmak zorunda kalırsınız. Yani vesaire vesaire. Onun için kışın, özellikle kışın ya da uzun yolda her daim deponuz full olsun arkadaşlar. Yarım deponun altına kesinlikle düşürmeyin. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Videomu sonlandırmadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, yorum yapmayı ve o güzel mi güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Ben Yunus Eser. Hepinize benden sevgiler. Hoş kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Mua.